Sedat Peker iki isimden özür diledi. Suç örgütü lideri Sedat Peker, Cihan Ekşioğlu ile ilgili FETÖ borsası iddiasında bulunurken verdiği iki isimden özür diledi. Yeni isimler hakkında iddialar öne sürdü. Peker, Ekba Holding Yönetim Kurulu Başkanı Cihan Ekşioğlu ile ilgili FETÖ borsası iddiasında yer aldıklarını belirttiği iki isimden özür dileyen açıklamalar yaptı. Peker'in sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşım şöyle. Kıymetli dostlarım, Cihan Ekşioğlu ile beraber FETÖ borsası oluşturduğunu söylediğim FETÖ'nün prenslerinden Burak Başlılar'ın menfaat karşılığında hakkında takipsizlik kararını verdiğini söylediğim Mesut Erdinç Bayhan isimli sayın savcının adını okuduğum dosyaların çokluğundan dolayı yanlış yazmışım. Gazi savcımızdan özür diler, hakkını helal etmesini isterim. Ayrıca kendisinin yakını olduğunu belirttiği Murat Gür İbrahimoğlu isimli kişiden de dosyayı karıştırıp yanlışlıkla ismini yazdığım için özür diler, helallik isterim. FETÖ'nün prensi olarak geçen Burak Başlılar'a iki bin on beş senesindeki FETÖ soruşturması ile menfaat karşılığında takipsizlik kararı verdiği iddia edilen savcının ismi H Ö'dür. Yine Burak Başlılar'la ilgili ikinci bir FETÖ soruşturması daha yapılmıştır. Bu soruşturmada menfaat karşılığı takipsizlik kararı verdiği iddia edilen savcı M A isimli savcıdır. Dosyaların çokluğu isimleri yanlış yazmama sebep olduğu için hata benimdir. Lütfen özrümü kabul etsinler. Peker'in terör savcısı Bayhan'ın yeğeni olduğunu belirttiği Cihan Ekşioğlu'nun da bir buçuk milyarlık döküm işi verdiğini iddia ettiği Gül İbrahimoğlu, Peker'e sana yirmi dört saat süre veriyorum dedi. Peker daha önceki açıklamalarında savcı Mesut Erdinç Bayhan ve Murat Gür İbrahimoğlu ile ilgili şu iddialarda bulunmuştu. Dosyaya bakan İstanbul Adliyesi'ndeki terör savcısı Mesut Erdinç Bayhan ile görüşüp dosyayı kapattınız. Sözde itirafçı yaptınız. Ben inanmak istemesem de bu karar karşılığında savcıya üç milyon dolar verdiğinizi öğrendim. Ayrıca da terör savcısının yeğeni Murat Gür İbrahimoğlu'na Sultan Gazi Cebeci Taş Ocakları bölgesinden bir buçuk milyar T L bütçeli döküm işi verdiniz. Sedat Peker'in savcının yeğeni diyerek hakkında iddialarda bulunduğu Murat Gür İbrahimoğlu, sana bu iftiraları attıranları ifşa etmen ve özür dilemen için yirmi dört saat süre veriyorum demişti. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.